Bir şey görebiliyor musun komutanım?
Yok, hiçbir şey görünmüyor.
Yavuz, ne oldu?
Bir helikopter vuruldu.
Ne?
Komutanım, Yavuz Üsteğmen arıyor.
Efendim Yavuz.
Üsteğmen Yavuz.
Dinliyorum.
Komutanım, bir helikopterin vurulduğunu gördük.
Evet. Erdem de içindeydi.
Komutanım, ne olmuş?
Erdem Yarbay da içindeymiş.
Ne?
Siz neredesiniz?
<clears throat> Biz birkaç kilometre uzağındayız. Arama kurtarma ekipleri çıktı mı?
Maalesef. Hava muhalefetinden dolayı helikopteri kaldıramadık. Bölgede yoğun sis rapor edildi. Ama karayoluyla hemen bir birlik gönderiyoruz.
Tamam, biz çok yakınız, çıkıyoruz hemen.
Tamam. Radar komutanlığından tam koordinatlar gelir gelmez size haber vereceğiz. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Hafız iş başa düştü. Helikopter kalkamıyor, biz çıkıyoruz hemen yola.
Tamam komutanım.
Siz sakın evden çıkmayın. Ya bizi bekleyin ya da benim göndereceğim birilerini bekleyin, tamam mı?
Tamam, tamam bekleriz.
Dikkatli olun, tamam mı? Çıkmayın.
Komutanım, buraya kadar. Bundan sonrasını yürüyeceğiz. Yol bitti.
Doğru yerdeymiş.
Güneye doğru gitmemiz lazım komutanım.
Hadi bakalım. Karından haber var mı?
Arayamadım komutanım. Telefon doğru düzgün çekmiyor ki. İyidir inşallah.
Babam oldun yani şimdi.
İnşallah komutanım, İnşallah.
İsim düşündünüz mü?
Henüz bir şey belirlemedik. Fatmam koyar güzel bir şey. İnşallah şerefsizler bizimkilerin başına üşüşmemiştir.
İnşallah.
Komutanım. Biraz daha dayanın. Gelmek üzeredirler.
Komutanım.
Hı.
Sizce bulabilecekler mi bizi?
Kimden bahsediyorsun?
Bizimkilerden tabii ki.
Helikopter havalanamadıysa gelmeleri vakit alır.
Komutanım.
Geldiler. Helikopteri havaya uçurmaya hazır ol.
Gelin lan şerefsiz köpekler.
Nereden geldi bu silah sesleri? Komutanım. Helikopter doğuda 1400 metre ileride.
Hafız. Kan taze.
Helikopterden yaralı kurtulmuş olabilirler mi?
Olabilirler de nereye gittiler?
Komutanım, bu yakınlarda terk edilmiş bir yer var. Bir gidip oraya bakalım.
Hadi. Komutanım. Dayanamayacağız. Son şarjörüm.
Son mermi bitene kadar devam.
Saldırmıyorlar. Niye saldırmıyorlar?
Mühimmatın biteceğini biliyorlar çünkü.
Patlat artık şunu. Geliyorlar.
Çaylak.
Komutanım. Temiz.
Bizimkilerin geleceği yok. Patlat artık şunu.
Kahretsin. Hadi artık patlatsana! Komutanım! Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Annem çok üzülecek ya.
Hadi.
Dayanın beyler!
Nerede kaldınız lan?
Geldik işte güzel kardeşim.
İlla son anda mı geleceksiniz?
40 dakikadır buradayız da gerilim olsun diye bekliyoruz.
Aa, çok komik. Keşke espri anlayışını almasaydın yanına.
Kaçıyor kancıklar komutanım. <laughs> Gelin lan şerefsizler. <laughs> Komutanım iyi misin? Yaralandın mı?
Ben iyiyim, pilotlara bak.
Erdem Yarbayım nerede?
Simsarın peşinden gitti. Kaçtı şerefsiz.
İyi mi?
Gayet iyi komutanım.
Harekat merkezine haber ver.
Komutanım, helikopterimizi bulmuşlar. Erdem Yarbay da sağ durumda. Simsarın peşinden gitmiş. 3 yaralımız var. Durumları şimdilik iyi.
Allah'a şükürler olsun.
Komutan bir selfie çekelim. Buraya bak. Bak böyle. Haydi. Yürü.
Teslim olun! Etrafınız sarıldı! Bizden size zarar gelmeyecek!
Nereden geliyor lan bu sesler? Yürüyün, yürüyün. Acele edin. Yürü.
Komutanım iyi misiniz?
Ellerini çöz.
Prensip olarak şerefsizlerle fotoğraf çektirmiyoruz. Aslanlarım benim. Burada olduğumuzu biliyorlar. Hadi buradan çıkmamız lazım.
Komutanım bizi almaya gelemiyorlar.
Köye dönelim komutanım. Sabah olmak üzere. Oradan alırlar.
Tamam. Hemen kurmay başkanımı arayalım. Komutanım biz iyiyiz. Simsar da hala bizimle. Ufak bir vartı atlattık. Ama geliyoruz. Teröristler her an gelebilir. Köye geçiyoruz komutanım.
Tamam. Sizi oradan aldıracağım.
Tamam komutanım. Hadi. Devam.
Komutanım, Erdem Yarbayım iyiymiş. Harekat merkezinden haber geldi. Bizi almaya geliyorlarmış.
Tamamdır.